Merhaba terazi burçları. Önümüzdeki günlerle ilgili sizin için beş tane kart seçtim. Bakalım neler çıkacak. Evet, ilk kartımız güç kartı. Ee, güç kartı bize tabii ki adından da anlaşılıyor. Kendimizi güçlü hissettiğimiz bir dönemi anlatıyor. Ee, ama bu güçlü hissetme sebebi e, doğru davranmanın, işte üzerimize düştüğü şekilde hareket etme, etmenin getirdiği içsel huzurdan kaynaklı güçlü hissetme. Yani hani belki de kendimizde gurur duyma ya da hani gurur noktasında olmasa bile hani nasıl davranılması gerekiyorsa o şekilde davrandım demenin huzuruyla kendimizi gelecek günlerle ilgili daha umutlu, daha güçlü hissettiğimiz bir dönemi anlatıyor. Bunun haricinde hani hayvanlarla iletişimi de simgeleyen bir karttır bu. İşte onları besleme, onlarla oynama, güzel vakit geçirme ya da onlara karşı sevginin yükselmesi. Bunları da anlatan bir kart. Evet, kılıç yedilisi e, aldatılmanın e, kartıdır denir kılıç yedilisi için. E, yani sevdiğimiz, güvendiğimiz e, insanlar e, belki bizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. E, ama yani bu mutlaka e, aldatılma boyutunda olmayabilir. Bir konu hakkında yanlış bilgilendirildiğinizi ya da bir konuyla ilgili yanlış bildiğinizi de görebilirsiniz. Ya da bir kişiyi yanlış değerlendirdiğinizi e, görebilirsiniz. Bundan dolayı da biraz e, bu konu sizde biraz sıkıntı yaratabilir, biraz üzebilir sizi. Evet, kılıç dörtlüsü hemen yanında. Şimdi kılıç dörtlüsünde de bizi üzen, hırpalayan bir olay olmuş, tamamlanmış ee, ve biz iç dünyamıza çekilmişizdir. Böyle bir dönemi anlatıyor. Yani işte bozulan moralimizi e, tekrar eski seviyesine getirebilmek için e, ya da işte e, bozulan ruh halimizi ya da e, fiziksel olarak kötü hissettiğimiz bu dönemi geride bırakabilmek için e, kendi kendimize çabaladığımız, kendimizi tedavi e, etmeye çalıştığımız, onarmaya çalıştığımız bir dönemi anlatıyor.
Hani tabii kılıçlar olduğu için yine bu biraz baskı ve sıkıntılı bir süreç olacak ama en azından o kötü olay geride kalmış. Hani biz artık e, dediğim gibi e, o bozulan e, durumu e, geride bırakıp e, tekrar kendimize gelmek için mücadele edeceğiz. Evet, para yedilisi. Para yedilisi de sabrın kartıdır. Ee, siz mesela bir şey yapmış olacaksınız ve bunun hemen neticesini almak isteyeceksiniz. Fakat bu hemen olmayacak. Ee, bir süre beklemeniz gerekecek. Mutlaka hani bir cevap, bir geri dönüş e, olacak ama bunun için biraz e, zaman geçmesi gerekecek. Evet, kupa şövalyesi. Şimdi saraylı kartlarımız e, tabii bir kişiyi de simgeler. Onun haricinde anlamları da oluyor. Öncelikle bu e, kırk yaş altında e, duygusal, e, sanata düşkün, sanattan zevk alan e, bir kişiyi e, belirtir bize, ifade eder. E, bu kişiyle bir e, iletişiminiz olabilir. Onun haricinde e, yine e, ya o kişiden bağımsız olarak e, siz sanatın e, keyfini çıkaracağınız, hani güzel, e, keyifli dakikalar geçireceğiniz e, bir döneminiz olabilir. Mesela hani müzik dinleyerek, resim yaparak, hani e, işte güzel bir film izleyerek ve keyifli, zevk aldığınız bir konuyla e, geçireceğiniz bir zamanınızda olabilir. Ve yine e, hani sevilen kişiyle e, sevgi dolu e, bir zaman dilimi. Yine onu da bize ifade ediyor. Şimdi beş kart daha seçeceğim. Ve bu konuların sebepleri e, ya da bu konularla ilgili gelişmeler neler olacak? Yani o şekilde dinlerseniz daha iyi olur. Evet. Şimdi ilk kartımızın, güç kartımızın üzerinde yine bir büyük arkana çıkmış adalet kartı. Adalet kartı e, dürüst, açık sözlü e, bir insanı anlatır. E, ve bu kişinin de e, yine bu yönüyle sınanacağını söyler. E, yani önünüze bir konu gelecek. E, ve eğer siz e, dürüst olursanız, yani doğruyu söylerseniz ve e, hiçbir şeyi geri planda tutmadan açık e, bir şekilde ifade ederseniz e, durumu ya da kendinizi, o zaman istediğiniz sonucu alacaksınız. Fakat eğer o konuyla ilgili olarak yani yalan söylerseniz ya da en azından hani söylenmesi gereken şu, e, şeyleri söylemeyip geri plana atarsanız eğer, o zaman istediğiniz sonucu alamayacaksınız ve hani o konunun neticesinde üzüleceksiniz. Yani bununla ilgili bir e, konuyu anlatır bize. Mutlaka dürüst olun ve açık olun. Yani ne söylenmesi gerekiyorsa onu söyleyin. Sonucundan korkmayın. Çünkü bu şekilde davranırsanız istediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Evet. Asılan adam. Her ne kadar görüntü biraz ürkütücü olsa da mana itibariyle öyle bir şey yok. Şimdi asılan adam bize hareketsiz kalmanın e, gerekli olduğunu söylüyor. Yani bir konu yine önünüze gelecek ve siz müdahale etmek isteyeceksiniz. Fakat eğer müdahale etmezseniz zaten e, bu sürecin sonunda, yani bir süre e, sonunda neden hareket, şey, hareketsiz kalmanız gerektiğini, neden müdahale etmemeniz gerektiğini zaten anlayacaksınız. Sadece biraz düşünüp konuyu kendi kendinize değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, yani hareketsiz kalın, biraz düşünün, değerlendirin ve sonucunda zaten sebebini de bunun anlayacaksınız deniyor. Bakın kılıç yedilisinin üzerinde çıkmış. Evet, kılıç prensi, kılıç dörtlüsünün üzerinde. Şimdi prensler fırsat kartlarıdır, evet, ama kılıç olduğu için de biraz gerilimi de bize, sıkıntıyı da ifade eder. Fakat kılıç prensinde farklı fikirde olma, karşınızdaki kişiyle bir konuda fikir ayrılığı yaşayacağınızı ve biraz bu konuda hani bir gerilim yaşanabileceğini söylüyor. Fakat orada siz eğer ki soğukkanlı bir şekilde kendinizi bir kez daha ifade ederseniz zaten karşı taraf sizin haklı olduğunuzu kabul edecek. Yani çok fazla üstelemenize, çaba harcamanıza gerek kalmayacak. Sadece aklınızı mantığınızı kullanarak, soğukkanlı davranarak hareket ederseniz, dediğim gibi bir kez daha kendinizi ifade ederseniz o sıkıntı bir anda yok olacak.
Evet, para ikilisi. Şimdi para ikilisi uyumun kartıdır. Uyumlu, ee, işte e, hani önüne gelen konularla ilgili olarak bir sıkıntı yapmadan e, bunları kabul eden e, bir ruh halini temsil eder. E, işte hani birçok kişi sizin e, karşınıza çeşitli zamanlarda gelerek işte şu yapılması gerekiyor, şuraya gidilmesi gerekiyor şeklinde böyle çeşitli şeylerle gelebilir ve siz hiçbirini dediğim gibi e, sıkıntı duymadan ve itiraz etmeden kabul edersiniz. Uyumlusunuzdur yani, yani o dönem içerisinde. Fakat bu kartın bir uyarısı var. Yani e, her şeyi de kabul etmek zorunda değilsiniz. E, yani e, bazı noktalarda da itiraz edebilin. Hani kendi fikrinizle söyleyin. Bazı şeyler ertelenebilir ya da bazı şeyler hiç yapılmayabilir. Hani bu konuda e, varlığınızı ortaya koyun e, diyor. Yani her e, noktada da e, böyle tamam e, demek zorunda değilsiniz e, diyen bir kart. Evet, kupa ikilisi. Şimdi kupa ikilisi e, sevilen bir kişiyle e, hani fikir açısından da zevkler açısından da uyumlu iki kişinin çok güzel vakit geçireceğiyle ilgili bir karttır bu. Yani bu iki insan hani mutlaka duygusal bir birlikteliği olan iki insan olmak zorunda değil ama olabilir. Yani kupa ikilisi her iki ihtimali de söyler bize. Hani sevgiliyle geçirilen güzel bir zaman da olabilir. Her iki tarafında çok mutlu olduğu, çok keyif aldığı bir zamanı da anlatır. Ama birbirini çok seven e, hani aile üyeleri bile olabilir yani bu. E, yani iki kardeş de olabilir ya da arkadaşlar da olabilir. Birbirini seven ve bir, birlikte vakit geçirmeyi seven iki kişinin e, çok güzel vakit geçireceği, e, uyumlu e, ve son derece tatmin olmuş şekilde e, hani, e, düşüneceği bir zamanı da anlatır bize. Şimdi son olarak e, bu e, açılım e, tamamlanıncaya kadar e, bu açılımın özeti niteliğinde olan kartımız Yıkılan Kule çıkmış. Şimdi yıkılan e, kule bir şaşkınlığın kartıdır. E, yani bu ama e, böyle şok derecesinde bir şaşkınlık. Yani siz e, son derece güvende hissettiğiniz bir alanla ilgili olarak e, konuyla ilgili olarak şaşkınlık yaşayacaksınız ama dediğim gibi yani bu şok durumu e, hani daha doğru bir ifade olur. E, siz mesela e, hani bir konuyu hallettim, bitirdim e, diye düşünüyorsunuz diyelim ki. E, fakat öyle bir an geliyor ki aa, siz o işi yapmamışsınız. E, ve e, yani o çok hayati bir konuydu mesela sizin için. Yani ondan dolayı böyle bir şok durumu yaşayabilirsiniz. E, ama hani bu kart bile diyor ki yani sadece yine hani şurada da e, yani şurada da söylemiştik e, Kılıç Prensi'nde hani soğukkanlı davranma e, açılımda size sürekli bu konuda bir telkinde bulunuyor bakın. E, eğer soğukkanlı davranırsanız, biraz aklınız mantığınızı yani ön plana çıkarırsanız bu şaşkınlığınızı hemen e, attıktan sonra zaten telafi edilmeyecek bir durum değil bu diyor yani. Hani e, telafi edebileceksiniz. Hani bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olma durumu da diyebiliriz bunu. Hani siz de var zannediyorsunuz mesela bir şeyi ama aslında olmadığını görüyorsunuz. O şekilde de olabilir. Hani, ya da işte bir insanla ilgili e, yani e, hani sizinle birlikte e, hareket edeceğini düşünüyorsunuz mesela ama yok, yani o sizinle birlikte hareket etmeyecekmiş. Ya da e, evet bir e, ayrılık e, bunu da anlatıyor yani e, anlamlarından bir tanesi de budur. Evet, ama dediğim gibi yani telafi edilmeyecek bir e, konu değil e, bu. O yüzden soğukkanlı davranmak e, sizin anahtarınız olacak. Şimdi bu açılımla ilgili olarak bir, iki, üç ve dört tane büyük arkana kartı çıkmış. Eğer bir açılımda büyük arkana kartları çoğunluktaysa e, kartların anlamlarının etkileri de, etki düzeyleri de daha yüksek olur. Eğer yarıdan azsa yani daha az fark edilir e, boyutlarda olur. Ona da dikkat edersek tamamdır. Evet, bu kadardı. İyi günler diliyorum.